Merhabalar güzel hanımlar. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün mum ışığı hırkanın yapımını anlatacağım. Sizlerle birlikte mum ışığı nasıl yapılır, tığla nasıl örülür, çift şişle nasıl yapılır, bunların hepsini tek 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 sizden gelen soruların hepsini cevaplamaya çalışacağım. Birlikte örmek isterseniz hadi bakalım başlayalım. Şimdi bu mum ışığı hırkasını kollardan başlıyoruz. Ben hep öyle yaptım. Önce kolları bitirdim, daha sonra bedeni yaptım. Bedeni de anlatacağım. Bunun içinde 44 zincir atıp birleştirdim. Ondan sonra bir ters bir düz tığla lastik yapıyorum. Onu da hepiniz biliyorsunuzdur ama bilmeyenleriniz için normal ikili trabzan yapıp bir tanesini şu arkadan sağdan batıp soldan çıkıyorum. İkili trabzan. Öndekini ön taraftan sağdan batıp soldan çıkıyorum. İkili trabzan. Bir ters bir düz lastik gibi oluyor. Bu lastik bere kenarlarında da çok güzel olur. Normalde hırka kenar pervazları için güzel oluyor. Bir ters bir düz. Çok bol olmasını istemediğim için normalde 49 tane ilmek üzerine kuruyoruz bunu. Bunu yaptıktan sonra 44 tane. Sonraki sırada ışıklara geçeceğim zaman 49 taneye çıkartıyorum. Aslında örneğin kuruluş mantığı 5 ve 5'in katları artı 4 olarak gidiyor. Geldim. Şurada şu 3 zincirin tepesine bağlıyorum. Bu zinciri trabzanlardan saymıyoruz. Bu yukarıya çıkana kadar hep etkisiz eleman, bağlantı aracı olarak kullanacağız bunu. Eğer bunu trabzan olarak sayarsanız bu sefer ölçü şaşar. Şimdi şurada 3 zincir çekip hep yukarıya çıkmak ve bağlamak için kullanıyoruz bu 3 zinciri. Şimdi hemen örneği kuracağım. 5 tane ön taraftan sağdan batıp soldan çıkıyorum. 1, sağdan battım, soldan çıktım. Artık bir ters bir düz yapmıyorum. Zaten örnek de hep bunun üzerine kurulu. Önden ve arkadan yaparak trabzanları bir boyut veriliyor. Dördüncüyü yapıyorum. Şimdi 5. 5'i yaptıktan sonra 2 tane arkadan yapacağım trabzan. Şöyle. 1, 2. Sonraki trabzanın tepesine, tam tepesine batıyorum. Bu bir sonraki ışığın yuvası olacak. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Kullandığımız trabzan hep ikili trabzan. Bu yuvayı yaptığımız yerin sağında ve solunda arkadan trabzan yapıyoruz. Arkadan sağdan batıp soldan çıkıyoruz. 1, 2. Şimdi 5 tane önden yapacağım. Sağdan batıp soldan çıkıyorum. 2, 3, 4 ve 5. İlk baştaki bunlar yarım olacaklar. Şimdi arkadan sağdan batıp soldan çıkıyorum. 2 tane yapacağım bunu. Sonraki trabzanın tepesine battım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum. Şimdi bir tersle bitecek. Sonu hep bir tersle bitiyor. Bu sondaki 5 ve 5'in katları artı 4 dediğim burasıydı. 2 tane ters, bir tane bu trabzanın tepesine yuva yapıyoruz ve bir tersle bitiriyoruz. Burası 4 trabzandan oluşuyor. Yine şu etkisiz eleman 3 zincirin tepesine batıp kapatıyorum. Şimdi bu sırada eksiltmeye başlayacağız. Eksiltmeler de şöyle oluyor. İlk baştaki trabzanın yine ön taraftan bana bakan tarafından sağdan batıp soldan çıkıyorum. Bir defa aldım, ikinciyi aldım, tığda bekletiyorum. Üstüne aldım, hemen yanındakine sağdan batıp soldan çıktım. 1, 2, tığımın üstündeki 3 tane ilmeği birlikte alıyorum. Ondan sonraki 3. trabzanı normal sağdan batıp soldan çıktım. Normal örüyorum. Son 2'yi de eksilteceğiz. Teke indireceğiz. Sağdan batıp soldan çıktım. 1, 2 de çıkıp tığda beklettim. Son trabzanı da 1, 2 de çıktım. Tığın üstündeki 3 tane ilmeği birlikte aldım. Bundan sonraki bütün aşamalarda ön taraftan yaptığımız trabzanlar önden, arka taraftan yaptığımız trabzanlar arkadan çalışacağız. 2 tane tersten, bu yuvanın iki tarafındaki iki ters trabzan bunlar. İkinciyi yapıyorum. Şimdi bir alt sırada yaptığımız bu iki zincirlik yuvaya 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Bundan sonraki aşamalarda da eksiltme hep bu iki yuvadan oluşan zincirin içine 7 tane trabzanı doldurduğumuzda diğer alevleri küçültmeye başlıyoruz. Eksiltme sırası hep bu sıra. 2, 4. Şuradan biraz ip boşaltacağım ki seri gidebileyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2 ters trabzanı yine tersten örüyorum. 1, 2. Şimdi geldik buradaki alevi eksiltmeye. İlk baştakini battım. 1, 2 tığımda beklettim, kapatmadım. İkinciyi de sağdan battım, soldan çıktım. 1, 2. Tığımın üstündeki 3 tane ilmeği birlikte aldım. Ortadaki trabzanı normal örüyorum. Sonraki 2'de yine eksiltme yapacağız. 1, 2 tığda beklettim. En sondakinde 1, 2, tığdaki 3 ilmeği birlikte aldım. Bunun solundaki 2 trabzanı tersten örüyorum. Ve bir sonraki yuvaya 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Eksiltme burada 3 sıradan oluşacak ama bu 7 trabzan yaptıklarımızda biraz daha uzun sürüyor. Çünkü bundan önceki 5 tane trabzandı. İlk başlangıç sırasında 5 ama bundan sonrakiler hep 7 trabzan üstüne kurulacak. 5, 6, 7. 2 tane tersten, 2 değil, bu son. Son bir tersle bitiriyoruz. Ben burada küçük bir demo hazırladım. Çok fazla zaman kaybı olmasın diye. Ve şu etkisiz eleman 3 zincirimizin tepesine birleştiriyoruz. 1, 2, 3 zincirle yukarıya çıktım. Şimdi burada bu 3 tane trabzanı teke indireceğiz. Onun için üstüne aldım. Şu alt sırada 2 taneyi teke indirmiştik. Şu ikisinin beraber sağından girip solundan çıkıyorum. 1, 2 yaptım. Tığda beklettim. Ortadaki tek trabzanın sağından batıp solundan çıktım. 1, 2 beklettim. Sondaki 2 tane toplamıştım bir alt sırada. Bunun da sağından batıp solundan çıktım. 1, 2 ve tığımın üstündeki 4 tane ilmeği birlikte aldım, kapattım. Bu kapatmalarda normalde zincir çekeriz kitlemek için. Bu teknikte zincir çekmiyoruz. Sadece kapattım, üstüne aldım. Şu 2 tane ters trabzanı ters olarak örüyorum. 1, bu da ikinci trabzan. Şimdi şurada 7 tane trabzan yapmıştık normal. Bunları sağdan batıp soldan çıkarak. Bundan sonra hep böyle öreceğim. Sadece ilk yuvayı doldururken normal trabzan yapıyoruz. Zaten yapmak zorundayız. Başka şansımız yok. Bundan sonrasında hep sağdan batıp soldan çıkarak önden, bu alevler onun için kabarık duruyorlar.
Bana tam mum alevini hatırlattığı için buna bu ismi vermek istedim. Mum ışığını hatırlattı bana bu örnek. Yaptım. Şimdi iki ters trabzanı yapıyorum. Daha sonra bir aşama daha hazırladım. Bu bittikten sonra diğeri nasıl oluyor onu göstereceğim. Şu iki tanenin altından geçtim. 1, 2 tığda beklettim. Ortadaki tek trabzanı 1, 2 tığda beklettim. Şu iki tanenin sağından girdim, solundan çıktım ve tığdaki 4 ilmeği birlikte aldım. Şimdi bir tane ters trabzanımı yapıyorum. İkinci ters trabzanı da yaptım. Hep ışıkların iki tarafında iki tane ters trabzanımız oluyor. Şimdi bunları da ön taraftan, bana bakan taraftan sağdan batıp soldan çıkarak yapıyorum bu 7 tane trabzanı. 4, 5, 6 ve 7. Son bir tane tersi yapıyoruz. Bu arada bu güzel tığları bana hediye eden can dostuma çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten inanılmaz hafif ve güzelmiş. Ve bu videolarda hep ilk defa burada kullanmak istedim. Şimdi 3 zincir çekerek yukarıya çıktım. Şunların üçlü toplamıştık bir alt sırada. Şimdi üstüne aldım. Üçünün birden sağdan batıp soldan çıkıyorum alttan. Şurada tek bir trabzanım var. Bir sonraki sırada bu tek trabzanın üstüne 2 zincirlik yuvayı hazırlayacağız. Yine tersleri ters olarak örüyorum. 2 tane ters trabzan. Bu 7 tane düzü yine bana bakan taraftan düz olarak örüyorum. Hep ama sağdan batıp soldan çıkarak. Bu öyle bir örnek ki Nev El Örgü Butik'te yaptığımız kursta farklı farklı ipler kullanarak yaptık. Kotonuyla yaptık. Ne iple yaparsanız yapın çok yakışıyor. Gazal'ın rock'n'roll'uyla yaptım. Onunla çok güzel oldu. Kartopu'nun melanjıyla yaptım. Onunla çok güzel oldu. 2 tane kotonla yaptık. Onlarla çok güzel oldu. Neyle yaparsanız yapın güzel bir model.
Şimdi yine geldim şu eksiltme sırasına. Üçünün birden altından geçtim. İkili trabzanımı yaptım. Şimdi iki tane tersi yapıyorum. 1, 2 ve 7 tane düz. Bunları kendimce ben ters düz diye kodladım. Ve şey olduğu için hani normalde biri biterken biri başlıyor. Şimdi onu bitirdim, şimdi buna başlayacağım derken bu da zevkli örülen bir model. Ben bunu şişle ördüğüm bir hırkaya da daha önce yayınlandı. Kime niyet, kime kısmet hırkasının kollarını böyle yapıp diktim. Birazdan onu da göstereceğim. Geldik 3 zincirlik yere. Etkisiz eleman. Bunun tepesine bağladık. 3 zincir çekip yukarıya çıktık. Şimdi şu tek trabzanın tepesine bundan sonraki sırada yapacağımız mum ışıklarının yuvalarını hazırlıyoruz. Trabzanı yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Şimdi daha eksiltmeyi yapmayacağız. Burada yine normal örüp şuraya ne zaman 7 tane ikili trabzan yaptığımız zaman şuradaki alevi de artık küçültmeye başlıyoruz. Yine bu sırada tersler ters, düzler düz. Sadece topladığımız o tek trabzanın tepesine bir sonraki ışığın yuvalarını hazırlıyoruz. Şimdi bunu burada bırakıyorum. İlerlemiştim size, ondan sonrasını göstermek istiyorum. Bakın şurada tek trabzanların tepesine yine 2 zincir çekip yuvalarımızı hazırladık. Tersleri ters ördük. Bu 7 tane düz trabzanları düz ördük. Şimdi burada 3 zincir çekip yukarıya çıkıyorum. Bu hazırladığım bir alt sırada biraz önce yaptığım 2 zincirlik yuvanın içine 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Buraya 7 tane ikili trabzanı yapıyorsam bir sonraki artık alevi demek ki küçültme zamanı gelmiş. 4, 5, 6 ve 7. 2 tane tersi ters olarak öreceğim. 1, 2.
Şimdi eksiltmeye başlıyoruz. Şu yaptığımız alevi. Baştan bir öncekinde yaptığımız gibi aldım, beklettim tığda. İkinci trabzanında 1, 2 beklettim. Tığımın üstündeki 3 tane ilmeği birlikte aldım. Bir öncekinde ortada sadece 5 trabzan olduğu için bir tane trabzan düz yapmıştık. Ama bunda 7 tane artık. Bundan sonrakilerde hep 7 olacak. Onun için 3 tane trabzanı normal örüyoruz. 2, 3 ve son kalan 2'yi topluyoruz. Hep baştan ve sondan ikişer ikişer topluyoruz. 1, 2. Ondan sonra 2 tane ters. Sonra bu iki zincir çektiğimiz boşluğa 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonraki sırada yine şu iki, bununla bunu birlikte alacağız. Ortadakini tek, son kalan ikiyi birlikte alacağız. Ondan sonraki sırada üçünü birlikte toplayacağız. Sonra topladığımızın üstüne bir trabzan yapıp bir sonraki sırada bu yuvaları hazırlayacağız. Bu şekilde bu böyle gidecek. Ta ki kol ölçünüzü yapana kadar. Onun için de şurada arka bedenle ilgili de çok sorular gelmişti. Ben bu hırkanın arka bedenini öyle yaptım. Biraz sonra hırkayı yatırarak da göstereceğim size. Bu arka bedeni de göstermek istedim. Onun için de şuradan 3,5 numara tığıma geçiyorum. Bunu daha ince bir iple başladım. Bundaki tek önemli şey, herhangi bir kalıba bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Herkes kendi beden ölçüsüne göre onu da hesaplaması tam ensenizden bel çukuruna kadar bir zincir çekmeniz. O zinciri çektikten sonra her bir zincire bir tane batarak ikili trabzan yapıyoruz. Sadece zincir sonuna geldiğimizde bir artırma noktamız var. Ondan sonra U gidip geleceğiz. Onu da bir sonraki parçada göstereceğim. Şimdi son zincire geldim. Bu artırmak için sadece bu sırada iki tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. En sondaki zincire. İki tane zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya batıyorum. İki tane zincir çektim. Aynı yuvaya batıp dönüyorum. Bu sefer dönüşe geçtim. Şimdi yine her bir zincire bir tane batıp ikili trabzan yapıyorum ve yukarıya kadar gidiyorum. Bu şekilde gideceğim. Artırmalar hep şu çektiğimiz iki tane zincir çektiğimiz yuvalardan olacak. Buralara ikişer tane batıp bir zincir çekip yine aynı yuvaya batıyorum. Buraya da iki tane batıyorum. Şurada göstereceğim.
Şöyle geldim. Döndüğüm zaman bu iki zincir çektiğim yuvaya iki tane trabzanı yapıyorum. Bundan sonraki sıralarda hep bir zincir çektim. Çok fazla açıklık olmasını istemedim. Bir zincir çekiyorum. Ondan sonraki aynı yuvaya iki tane zincir, iki tane trabzan yapıyorum. Sonra tam şu ortadaki iki zincir çektiğimiz yuvaya iki tane trabzan. Hem bu köşelerden hem şuradan artmış oluyor. Buradan geldim. Yukarıya çıkıyorum. Sonra döndüm. Tekrar aşağıya. Şuradan hep artırmamı yapıyorum her iki taraftan. Artırmayı yaptım. Hep trabzanların tepesine bir tane batarak geldim. Burada da artırmayı yaptım. Döndüm, yukarıya çıktım. Buradan tekrar bu U şeklinde gidip gelip ta ki arka beden ölçünüze gelene kadar. Oraya geldikten sonra kolu açmak için şuradan geldim yukarıya kadar. Kol ne kadarsa hepiniz onu omuzunuzdan kol altına gelen bir ölçüyü almanız lazım. O santime geldiğim zaman bırakıyorum. Bıraktım. 3 zincir çekip yukarıya çıkıyorum. 3. Şu en üstte de bunun bir püfü, şu açıklık olmaması için yukarıya çıkarken ilk yuvaya batıyorum. İkili trabzanı yaptım. Döndüğüm zaman şu en sondaki trabzanın tepesine batıyorum. O zaman eksiltme ya da artma olmuyor ve de istenmeyen açıklıklar olmuyor en sonda. Bunu böyle geldikten sonra aşağı kadar ineceğiz. Geri dönüşte bıraktığım zincir sayısı kadar zincir çekeceğim. Bu yaptığımız şu aradaki açıklık hem kol altını rahatlatmış oluyor. Şu şekilde aşağı kadar ineceğim. İndikten sonra geri çıkacağım. Buraya geldiğim zaman şurada bıraktığınız kadar zincir ilave etmemiz gerekiyor. Zinciri ilave ettik. Ondan sonra tekrar bu sefer sadece gidip geliyoruz. Aşağı iniyoruz, yukarıya çıkıyoruz. Ön bedeni de ördüğümüz arka parçayı şöyle 3'e bölüyoruz. Bunun 3'te 1'i sağ omuz, 3'te 1'i sol omuz, şu ortası da ense. Bu omuz genişliği kadar ön parçayı ördükten sonra yakayı eğer yuvarlak istiyorsanız önce geldim 3 tane bıraktım. Sonra gittim geldim 2 tane bıraktım. Gittim geldim 1 tane bıraktım. Tam ön beden oluşmuş oldu. Ondan sonra tam omuzlardan dikip, şimdi burada bitmişin üstünden size anlatacağım.
Şurada. Bu kol boyunuza kadar isterseniz şöyle koyayım. 1, 2, 3, 3 tam bir yarım ışıktan oluşuyor tam bu kol boyu. Ben 38 bedenim, benim kol boyuma bu iyi geldi. Bu kendi üstüme deneyerek yapmıştım. Sonra şu omuzu diktikten sonra omuzu diktim. Ondan sonra bu ördüğüm mum ışığı kolu bedene normal şeyle, yün iğnesiyle dikerek tutturdum. Hırkamız bu kadar kolay. Ama bu anlattığım beden tekniğiyle bir sürü şey yapabilirsiniz. İsterseniz bunu daha uzatıp palto gibi kullanabilirsiniz. Şöyle yapmam gerekirse de arka ortası burası. Şurasıydı anlattığım yer. Ben kendi ensemden arka bel çukuruma kadar ölçtüm. Ondan sonra da U şeklinde gittim gittim geldim. Sonra bunun kenarına şu parmakla püskülü yaptım. Bunlar için de daha sonra teknik videoları çekeceğiz. Küçük küçük püf videoları. Onu da anlatacağım burayı da nasıl yapmamız gerektiğini. İsterseniz siz gene bir ters bir düz lastik olarak yapabilirsiniz. Ve bu tığla yapılmışı. Sonra daha önceki videolarda yakadan başlamalı V yaka hırka göstermiştik. Ben onun bedenini böyle ördüm. Fakat bitirememiştim. Sonra baktım bu mum ışığı hırkayı yapınca böyle iki tane kol ördüm. Tam şurada kot farkı olmaması için sonuna 3 sıra haroşa ördüm. Kolu şu ajurları bitirdikten sonra 3 sıra haroşayı ördüm, bıraktım. Diğer kolu da aynı şekilde yaptım. Bedeni ördüm, bitirdim. Sonra da buraya mum ışığı kolları normal yün iğnesiyle dikerek tutturdum. Bu da farklı bir şey oldu. Böyle de yapabilirsiniz. İkisini zaten bildiklerimizi önemli olan birbirine birleştirmek. Ben yeni öğrendiğim bu teknikle eskiden yaptığım bu hırkayı bu şekilde birleştirdim.
İşte mum ışığı hırkamız. Eğer bununla ilgili sorularınız olursa videonun altında yorum yapabilirsiniz veya Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Bundan sonraki videolardan da haberdar olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.